Arkadaşlar merhabalar. Çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar dilerim. Sınav yaklaşıyorken tabii ki belli başlı şeylerden de olabildiğince kurtulmak veya uzak durmak gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de ekstra kendinize misyon yüklemek. Ekstra güya motive aracı yükleyeyim derken bu sefer de stres faktörü yüklenmek. Bunlar bazen bizim hani eğitim sistemimizde belli sıkıntılar var diyoruz ya. İyi niyetli bile olsa belki geniş ailelerde de ailelerde de böyle belli başlı yanlış eğitim modellemeleri oluşmuş kafalarda. Bu yüzden bunlar da etkileyebiliyor. Örnek hani benim için çalışıyorsun oğlum. Benim için kendini göster. İşte bize kendini kanıtla gibi ya da işte bizim için yapacaksın. Bizi aklına biz gelelim falan güya hani olumlu cümleler kuruluyor gibi ama hani durduk yere stres yükleyen cümleler gibi. Bazen bunları siz kendiniz de alıştığınız için kendi kendinize de telkinde bulunuyorsunuz. Hani şunun için yapacağım, ailem için yapacağım. Hatta daha yakın zamanda vardı. İşte hani bunu yapacağım ve ondan sonra ailemi kurtaracağım falan diye. Bunlar hayal ve istekler konusunda böyle şeyler olabilir arkadaşlar ama sınavın kendisine bu kadar yüce misyonlar yüklemek sınavın kendisine bence aykırı. Çünkü bu sınav hayatınızdaki önemli aşamalardan bir tanesi ama tek aşama değil ki. Sonra bak üniversiteye gidince, üniversite okurken yapacağınız ilerleyen çalışmalarda bunun sadece bir aşama olduğunu göreceksiniz. Biz niye bu kadar dert ediyoruz peki? Aslında biraz hani gençlik etkisi, diğer taraftan eski alışkanlıklar, hani bir de diğer taraftan aslında gençliğin biraz güzel geçmesi için de çabalıyoruz. Ya kabul etmek gerekiyor ki arkadaşlar, üniversiteden sonra ne yapacağımızı artık hani bu kadar hızlı değişen düzende kestirmek çok kolay değil. Biz bir nevi üniversitede mutlu veya huzurlu olmanın yollarını arıyoruz. Eğer iyi bir sıralama yaparsam, güzel bir üniversiteye gidersem bu ihtimal artabilir diye ümit ediyoruz. Dolayısıyla çalışmalarımızı buna endeksliyoruz. Ya da işte buraya gidersem ondan sonra da böyle olursa şunu yaparım diyorum. Dolayısıyla bunları şu an bilebildiğim için bunların üzerinden gidiyorum. Ama üniversiteye gidince bambaşka kapılar açıldığında belki siz kendinize çok daha güzel şeyler katarak inşallah şu anki düşündüğünüzden çok daha güzel hayaller ve idealler kurarak yolunuza devam edeceksiniz. O yüzden buna böyle bir ölüm kalım savaşı, varlıkla yokluk mücadelesi, hayatımın tek anlamı gibi yüklenmek doğru değil. Bunu bak Haziran'da da söylerdim, yani bir önceki Haziran. Temmuz'da da söylerdim. Şimdi yine hani Haziran'a doğru geliyoruz. Yine aynı şeyi söylemek lazım. Bunu şu açıdan söylemiyorum. Sınav önemli değil arkadaşlar. Sizin hayatınızdan daha önemli değil dersek o saçma olur. Niye o zaman bu sınava çalışıyorum derler. O kadar da hani her şeyi de sanki hani anlamıyormuşuz gibi böyle saçma sapan telkinlerde bulunmaya gerek yok. Bunun şu an önemli olduğunu düşünüyorum ve bu kadar gayreti bu yüzden gösterdim. Ama tek önemli şey değil. Ben şu an aslında şu anki sorumluluğum olan sınavda iyi bir şeyler yapma hedefimi zorluyorum. Ve bunun için de elimden gelenin fazlasını ortaya koyuyorum.
Böylece sınav bittikten sonra inşallah başarılı ve mutlu olma yolunda bir adım atmış olacağım. Bunu gerçekleştirmek için kendime olan sorumluluğumu, kendime olan inancımı biraz daha arttırmak adına bunu yapıyorum. Aslında bunun için yapıyoruz arkadaşlar. Yani bazen bir şeyle alakalı başarılı olma noktasında bir aşama kat ederseniz böylece size diğer adımda biraz daha kendinize inanmanızı sağlar. Yoksa hani onu da yapamıyorum, bunu da yapamıyorum dedirtiyor insana. YKS çalışması hayatınızın bu döneminde hayatınızın içinde olan bir şey. O yüzden bu kalan 20 güne de böyle bakmak gerekiyor. Büyük bir inşa sürecindeydiniz. Yani güzel bir bina inşa ettiğinizi düşünün. Şimdi o binanın dışına güzel böyle bazı eklemeler yapacaksınız. Bu süs olabilir, belki teknolojik bir aksam olabilir. Siz bu sayede aslında o binayı daha güzel mi göstereceğim, daha düz mü göstereceğim? Çünkü büyük bir çalışma kat ettiniz. Belki bazen aksaklıklar oldu, bazen eksikler oldu, bazen sizden kaynaklı veya sizden kaynaklı olmayan bazı sıkıntılar da oldu ki bu da gençliğin normallerinden biri. Yani gaddar olmamak için elimizden geleni yapıyoruz ama bazen hani sınav çalışmaları insanı evet gaddarlaştırabiliyor. Yani bunu yaparsam böyle olmaz, şunu yaparsam böyle olmaz diye. Bazen ters motivasyon araçları, bazen motivasyon araçları kullanılıyor öğretmen veya aileler tarafından ama en nihayetinde kabul etmek gerekiyor ki sizin kendinizle ilgili bir durum bu. Kendi sorumluluğunuzla ilgili durum. Yoksa hani bunu kazanacağım, işte ailem için yapacağım, eşim dostum için yapacağım ya da tam tersi hani bana yapamazsın dediler, ben onlara bak nasıl yapıyorum, gösteriyorum. Bence hayatında insanın böyle şeyler biraz insana, çok az insan hariç olumsuz geliyor gibi oluyor. O yüzden hani bir şeyi ispatlamaya çalışmaktan ziyade yolda o süreci iyi geçirmeye çalışmak insana iyi geliyor arkadaşlar. Bu yüzden bu 20 günlük sürece de böyle bakmak lazım. Sonuçta gün içinde dalgalanmalarınız olur. Bunu anormal görmüyorum bak. Bırak hani bugün iyiydim, yarın kötüyüm değil. Bugünün içinde sabah, öğle ve akşam arasında belli dalgalanmalar olacak. Atıyorum 4 ay öncesine göre bazen performans düşüklükleri de kabul edilebilir. Ama merkezden, çalışma merkezinden kopmamalıyız. Yani bugünümü öldürdüm olabildiğince arkadaşlar dememeliyiz yani. Hani buna yol açacak şeylere girmeyin en azından, tamam mı? Şöyle düşünün. Hani diyelim biraz canınız sıkıldı, dur bir arabesk açayım da iyice modum düşsün. Hani öyle oluyor. Bazen insan olumsuz düşünceler olduğu zaman iyice kendini olumsuza, karanlık bir yere hapsediyor gibi davranıyor. O zaman da iyi hissetme ihtimalini ortadan kaldırıyorsun. Kötü hissetmekten sanki haz alır gibi davranıyorsun. O yüzden bunlara gerek yok. Ne yapacağız biliyor musun böyle durumlarda? Böyle kötü düşünceler, olumsuz düşünceler geldiği zaman. Ne seni ders anlamında bak, başka şey değil ha, o kaçmıyoruz. Ders anlamında beni ne iyi hissettirebilir? Şu an ne motivasyonumu arttırabilir? Bir tane atıyorum bir güzel matematik sorusu çözmek.
Hoca ile birlikte işte önce bakmak. Tamam bak olabilir. Bir 10-15 dakikamı orada kurtarayım. Bir an o 10-15 dakika sayesinde sonraki 3 saatimi kurtarabilirim. Bu matematik örneğini verdim ama başka branşlarla ilgili de düşünebilirsiniz. Yani aslında kendimizi bu anlamda da oyalamak arkadaşlar. Sonuçta etrafımızda sürekli bize her dakika yardımcı olabilecek insan bulmak, belki bazılarınız şanslıdır, bulmak mümkün olabilir ama hayatınızda da hep bu olmayacağı için bu bir yalnızlık da değil aslında. Normal yani. Sonuçta iki tane beynin olmadığı gibi, iki tane kalbin olmadığı gibi, çok klişe ama gerçekten insanın hani bazen kendini yalnız hissetmesi de çok anormal bir durum değil. Çünkü evet ben düşüneceğim, ben sorumluluklarımı alacağım, ben kararlarımı vereceğim ve ona göre hareket edeceğim. Dolayısıyla burada da kendimi oyalamam, kendimi bazen bir şeye inandırmam ve biraz böyle hemen o sıkıntılı düşüncelerden kurtulmak için yine ders odaklı bir düşünce benim tersine diğer şeylerden daha çok motivasyonumu arttırır. Bazen de abartmamak koşuluyla bir arkadaşla bir yarım saatlik sohbet, eğer arkadaşlarınız tabii doğru seçerek yani, bu iyi gelebilir. Varsa hani güvendiğiniz, saygı duyduğunuz bir öğretmenle muhabbet etmek burada iyi gelebilir. Sonra ama bak bunları devamlı etmemek lazım. Yani hani ya bir 3 saat muhabbet edelim de kendimize gelelim. Ya da bugün yarım gün çalışalım. Kalan yarım günde bir kendimizi rahatlatalım ya. Öbür günler çalışırız elbet. Değil. Bu şekilde değil. O mola verdiğin gün belli olması lazım. Tamam hani ben cumartesi günü mola veriyorum. Yani işte ya da cumartesinin yarısında mola veriyorum. Bunlar belli olsun ki sonra şöyle olmasın arkadaşlar. Hani gerçekleri de konuşmamız lazım. Evet, bazen hani olumlu şeyler söyleyelim derken de sadece bir polyanacılık yapıp sadece böyle olumlu şeyler söyleyip diğer taraftan da gerçeklerden uzaklaşmayalım. Şu da olmasın. Ya ben bugün mola vereyim. Normalde pazartesiydi ama ben onu pazara çekeyim. Ertesi gün sonra şöyle yaparım. Bu sefer şeyi bozduğun için, düzeni bozduğun için bu sefer o gün de sıkıntıya girebilir. Bunları da yapmayalım tabii ki arkadaşlar. Bugün olabildiğince performansımı yüksek tutmak istiyorum. Çünkü hani sınava az kaldı. Evet, stresi yükleniyor insana. Ama diğer taraftan da arkadaşlar şunu da lütfen düşünün. 20 gün çarpı kaç saat dersen de sana bırakıyorum onu. Daha öncesinde de yaptığın çalışmaları düşün. Şu an yaptığın çalışmalarla düzgün, ciddi anlamda da bir bilgi yüklemesi yaptığın için bunları işlemek eskiye göre daha kolay oluyor. Belki size öyle gelmiyor olabilir. Bazen unutuyormuşsunuz gibi hissediyor olabilirsiniz. Biraz stres ve kaygıdan dolayı. Endişeleriniz bazen artıyor, bazen azalıyor. Bazen bir iyi hissediyorsun, bazen bir kötü hissediyorsun. Dolayısıyla bunlar olabiliyor arkadaşlar. Bunları böyle anormal görünce problem. Sadece tabii ki hani bunların ciddi boyutları, hani hastalık derecesinde Allah korusun hani işte kusma, Diğer taraftan hani aşırı el ayak terlemesi gibi. Ya daha böyle patolojik mevzuları olduğu zaman tabii ki bir profesyonel, bir doktor, bir psikologla görüşülebilir ama orada da kendinizi kontrol etmeniz lazım. Hani bu anormallik nasıl bir anormallik? Gençlik zaten duyguları çok yüksek yaşamak. Olumluyu da olumsuzu da. Ama bunlarla alakalı hani artık fiziksel durumlar ortaya çıkıyorsa o zaman tabii ki danışmak ve önlemini almak lazım. Çünkü bazı şeylerin çözümü çok basit oluyor. Sen kendi içinde kendini bir şeye hapsettiğin için çıkamayabiliyorsun. Bunları söylemiyorum. Ama normal durumlardaki kaygının anormal olmadığını, sınava gireceğim, önemli bir şey için bu kadar zamandır gayret ediyorum, nasıl arada endişelenmeyeyim demek gerekiyor. O yüzden de bunlar bile rahatlatabilir. Bak şu an hani Eyüp normal bu durumun. Tabii ki arada kaygılanacaksın ama şimdi sakın bunu bir bahaneye döndürme. Gel bak biz seninle şöyle rahatlayalım. Kendi kendine mecburen telkinde bulunman lazım. Her dakika nasıl birileri telkinde bulunsun sana? Gel şimdi neyi seviyorsun ya fizikte işte bilmem ne konusunu seviyorum. Şimdi gel biz bir ısınalım 10-15 dakika, o beni motive etsin. Biraz mutlu olayım, dersle motive olayım yani. Sonra yoluma devam edeyim. Yoksa arkadaşlar eğlenceli video, ondan sonra bir hani bir dizi, bir boş muhabbet. Bunlar arkadaşlar sadece 30 saniye ya da 1 dakikanızı kurtarıyor ama sonra da pişmanlık yüklüyor insana. O yüzden diyorum hani motive olacağınız şeyleri doğru seçmek lazım. Doğru insan olabilir. Yani etrafınızda size faydalı olacak insan. Bu bazen olmayabiliyor. Evet, insan kıtlığı olabiliyor. O zaman nereye geliyoruz? Nereye geliyoruz işte? Ders çalışmaya geliyoruz. Ders çalışma odaklı bir motivasyon aracı ama hocam çalışmak istemiyorum. Bak ne yaptık? Normalde bunu söylemem ama şu an oluyor işte. Şu an biraz böyle daha sevdiğin şeye çok fazla değil ama 10-15 dakika gaz almak için, bir nevi hani yüklenmek için ara gazı tabiri caizse onu alıyoruz. Tamam şimdi bak bir nevi kıvama geldik. Ders çalışma kıvamına tamam. Şimdi geliyorum işte sorumlu olan biyolojiye dönüyorum. Bu şekilde yapmak lazım arkadaşlar. Bunları söylemek istemiştim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. Görüşürüz.